Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Burası Manisa'nın en eski camilerinden bir tanesi. Mimar Sinan'ın yaptığı Muradiye Camisi arkadaşlar. Size böyle ilk önce dış görünüşüyle ilgili birkaç detaylı görsel alacağım. Sonrasında da caminin bahçesinde çok güzel Kültür İl Müdürlüğü'nün bünyesinde çocuk kütüphanesi var. Onu da bir gezdireceğim. Biraz sonra da üzerimiz müsait olmadığı için caminin içine giremiyoruz. Size böyle orijinal kapısını göstereceğim bu caminin. Ve şöyle kapı eşiğindeki kapı kapanmaması için o zamanların artık demek ki stopere şöyle el işi oymacılık. Şu taraf genelde şöyle mermer, bu taraf ahşap. Zannediyorum ki orijinal. Şöyle sedefli, çok güzel. Şurada yine el işçiliği. Çok güzel. Böyle bir girişte. Şu iki kanatlı bir kapı bizi karşılıyor. Bunları da bu şekilde bakın. Birinci kapı, ikinci kapı, üçüncü kapı olarak. Evet. Burada da yine böyle oyma, el işçiliği. İçindeki caminin içindeki yapı da çok çok güzel. Dediğim gibi içerisine girip tek tek detaylı bir şekilde çekmek istiyordum ama hazırlıklı gelmediğim için maalesef içeriye giremiyoruz. Şimdi şöyle 4 tane kubbesi var. Bu taraf giriş arkadaşlar. Şöyle. Genelde Osmanlı mimarisi hepsi aynı arkadaşlar. Şurada ileride göstereceğim. Sultan Camisi, Kanuni Sultan Süleyman'ın validesi, Valide Sultan Ayşe Hafsa Sultan'ın yaptırmış olduğu külliye var arkadaşlar. Hemen şurada ileride. Oranın da külliye ile ilgili daha önceden eskilerden bir video hazırlamıştım. Şurası da Manisa Müzesi. İnşallah en yakın zamanda size de orayla ilgili güzel bir video hazırlayacağım. Şimdi bu videonun açıklama kısmına Bütün kitabesini, tarihçesini, kaç yıllarında yapılmış, hangi yönde, hangi o zamanların mimarisini söylüyorum. O zamanların şöyle ben size <laughs> küçük bir tane de şurası biraz görsel olarak buranın önünü kapatıyor ama olsun. O zamanların artık yapılış nedeni, neden bu tarafa yapıldı, neden bu noktaya yapıldı, onunla ilgili de sizinle bilgileri açıklama kısmını yazacağım arkadaşlar. Çünkü çok uzun bir video yapmam lazım tek tek anlatmam için. Bu taraf sağlı sollu. Diğer batı tarafında var. Batı yönünde ve böyle doğu yönünde bir giriş kapısı, diğerden de çıkış kapısı var. Yaklaşık 3 tane kapısı var bu caminin. Ve böyle önünde de verandası var. Şimdi ve o zamanlar daha farklı bir amaçlı veya kütüphane amaçlı kullanılan şu nokta arkadaşlar. Burası da aynı dönemlere ait bir yapı. Şimdi çekeceğim. Burada daha önceden de restore edilmiş bu bina. Şimdi çocuk kütüphanesi olarak kullanılıyor. Şimdi size küçük böyle bir giriş yapayım. Şimdi bu caminin dört tarafını gezeceğiz. Belirli noktalar var. Oralarla da ilgili sizinle burası Muradiye Kütüphanesi olarak bilinen eserin diğer adı Hacı Hüseyin Ağa Kütüphanesi'dir. Evet, Vakıflar Genel Müdürlüğü bilindiği üzere her yerde zaten aynı. Karaosmanoğullarından Hüseyin Ağa tarafından 1806 tarafından yaptırılmıştır. 8 plana sahip kütüphanenin üzerine kubbeyle örtülüdür. Giriş kısmını çapraz tonoz örtülü sundurmalara sahiptir diyor arkadaşlar. Buranın kapısı diğer camiye göre daha farklı. Şöyle bir girişi var. Zaten dediğim gibi Osmanlı mimarisi hep aynı. Zaten çeşitli illerde de görüleceği gibi. Şimdi burası yine kubbeli bir yapısı var. Burası vakıflar, evet, Vakıflar İl Müdürlüğü'ne ait ve çocuk kütüphanesi olarak kullanılıyor şu an arkadaşlar. Şeylerini de öğrendim. Prosedürü de öğrendim. İlkokula gitme şartı ile, yani bir çocuğun ilkokula başlamış olması şartı ile gelip buradan ücretsiz olarak kayıt oluyoruz. Kayıt esnasından sonrasında 3 tane kitap alabiliyoruz. Ve isterseniz burada okuyabiliyorsunuz, isterseniz evinize götürüp orada okuyabiliyorsunuz. Ve burada akıl oyunları.
Şöyle çocuklarımız için, Manisa'da bulunan arkadaşlar için çok güzel bir yaz için özellikle, çünkü bakın burada çeşitli akıl oyunları var. Yaz tatilini burada gelip değerlendirebilirsiniz. Bu oyunları bu alan içinde yapabiliyorsunuz arkadaşlar, kullanabiliyorsunuz. Bunlar eve gönderilmiyor. Bu şekilde, ama diğer kitapları haftalık 3 tane kitap olmak üzere alıp evde okuyorsunuz. Kaydınızı yaptırdıktan sonra daha sonrasında da haftalık belirli günlerde, sizin belirlediğiniz günlerde gelip teslim ediyorsunuz. Yeni kitaplarınızı alıp çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz araştırma yapmak isteyen çocuklar için de ideal bir yer. Şöyle şuranın da bir mimari yapısını alalım. Burası arkadaşlar tamamen şehir merkezinin içinde Muradiye Camisi'nin ve Manisa Müzesi'nin tam ortasında kalan bir alan. Ayakkabı giymek bu kadar zor olmamalı. Şimdi diğer taraflarında dört bir yanında şöyle gezelim, biraz size göstereceğim. Şurada bir tane ikili bir veranda var. Diğer tarafında da var aynı şekilde ve burada zannediyorum bir mezara ait bir selvi ağacı arkadaşlar. Eskiden beri bilindiği üzere genelde mezarlarda bulunan selvi ağaçlarından bir tanesi. Şurada bir tanesi en azından şöyle bir şey var. Bir tanesi sanırım kurudu. Bu da başucu olması gerekiyor arkadaşlar. Genelde başuçlarında bulunur böyle selvi ağaçları. Daha çok defne ve zeytin ağaçları var bahçede. Defne. Şu sıra komple defne ağacı, bu tarafta zeytin ağacı ve bir tane de selvi ağacı bulunuyor tam bu noktada. Şimdi diğer